Bunları askerlere teslim edelim çünkü orada video çekmemiz yasak. Burada askerlerin yer bildirimi olduğu için bölge olarak fotoğraf çekemiyoruz.
А курточку оденься, или ты так пойдешь?
Niye? Nerede mekan? Hanım, siz birer tane şey alın.
Мы сейчас заберем, да?
Arkadaşlar herkese merhaba. Adım Ulaş, Ulaş Erdoğan. Yaklaşık 1,5 yıl önce Kiev'e yerleştim. Bundan bir 4 ay önce, pardon özür diliyorum, 2 ay önce bir restoran açma girişiminde bulundum ve açtım. Bir hafta işletebildim. Sonrasında savaş durumu oldu. Ve dükkana aldığım erzakların hepsini yaklaşık bir aylık bir tedarik yapmıştım. Hepsini insanlara ücretsiz, yani insanlara derken aç olan, ihtiyacı olan insanlara dağıttım. Ve istedim ki bir oluşum yapalım, bir örgütlenelim. Bunun çünkü dini, ırkı yok. Müslüman ya da Hristiyanı yok. İnsan insandır. Vicdan olan herkes aynı dindedir. Şunu söylemek istiyorum. Sizin göndereceğiniz 1 TL'de, 1000 TL'de değer içerir. Çünkü bu ücretler, bu gönderilen paralar sadece yemek yapımı olarak değil, açık olan marketlerden yemek tedarik, erzak tedarik edilerek dışarı çıkamayan, durumu olmayan, alışveriş yapamayacak ya da hasta, yatalak olan bu tür insanların evlerine kendimiz götürüyoruz. Çünkü bu insanlar dışarı çıkamıyor. Ve biz bu insanlara yemek götürmenin bir anlamı yok. Yani yemeklerini evde yapabilecek kişiler de oluyor. Ama erzakları yok. Yani yapacağınız 1 TL'de, 1000 TL'de aynı değer içerir. Ve yapılan bütün yardımlar dekont olarak gösterilir. Ve ürünlerin teslimatı da gizli olarak video çekilip gruba atılır ki insanların aklında herhangi bir şüphe kalmasın. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yani bir kafe olarak yapmış olduğumuz bu yardım kampanyasında şimdi yaşlı, sokağa çıkamayacak durumda olan bir teyzeye gidiyoruz. Kendisine erzakları aldık, yiyecek. Çünkü durumları iyi değil. Burada şu an kimsenin kimseye yardım edecek hali yok. Bir yerin verdiğini diğerinin görmemesi gerekli. Ancak insanların biz para göndereceğiz, bu paraların nereye gittiğini merak edip yanlış düşünmemeleri için bu videoları çekmek zorunda kalıyoruz. Şimdi evi bulmaya çalışıyoruz. Evi bulup teslim edeceğiz erzakları. Hava oldukça soğuk burada. Yaklaşık bir 25 dakika yürüdük çünkü araç kullanamıyoruz. Sivil araçların izin belgesi olmadan trafiğe çıkmaları yasak. Ateş açılma ihtimali var. Bundan dolayı sıkıntılı bir süreçteyiz.
Hoş позвоню. Hani?
Так я позвоню сейчас.
Evet, duydunuz. Yine bombalanıyor.
У меня телефон садится.
Yani insanların bırakın birbirine yardım etmeyi, sokağa çıkmaya artık cesaret edemiyorlar. Bu işin dini, ırkı, Müslümanı, Hristiyanı yok. Bu gönül işidir. İnsanda vicdan varsa yardım etme duygusu da illaki vardır. Buradan iyi kötü durumu olan herkese seslenmek istiyorum. Bu insanların yiyecek ekmekleri yok. Hepsinin değil. Duruma ihtiyacı olanları zaten burada sayfalardan buluyoruz. Kontrolünü yapıyoruz. Ondan sonra tedarikte bulunmak için yola çıkıyoruz. Dediğim gibi araç kullanamıyoruz artık burada. Yürüyerek artı bir risk. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta insanlar aç. Bir şekilde bunları tedarik etmek durumundayız.
Пошли, я помню, у них 77К.
Oh.
77.
Evet.
Да.
Evet, kapıyı bulduk.
77.
Videoyu çok detaylı çekemeyeceğim. İçeride teslim ederken ses konuşamayacağım çünkü doğru değil.
77. Я с ними разговаривала сегодня, продукты принесли. Они говорили, если их не будет, там в соседнем оставить. Васка. Да-да-да, це Юля, я з вами сьогодні спілкувалася.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Доброго
Ми вам продукти принесли. На жаль, не було аптек по дорозі.
Я одіну маску, тому що я боюсь.
Та, знаєте, зараз така ситуація, що ковід це таке.
20 днів як...
Да.
Я похоронила чоловіка.
Ви мені вчора розказували, що я з вами на зв'язку.
Понимаєте, поэтому я
Ні, ми будемо йти назад, бо
Нет.
поэтому я за рулем, боюсь, у мене дитина лежать.
бомблять. Я розумію, ми вам продуктами принесли.
Спасибо.
Вибачте, я йшла, дивилася аптеки, але, на жаль, немає. Все те, що я зможу, можливо, на складі є, то замовлю доставку.
У вас там голос, наверное, саме похожий. Ви не родичі?
Ні, не родичі, це вона, я в волонтерському чаті і вийшла.
Ви это поставте там, пожалуйста.
Да. Все те, що ми змогли.
Бабуль, не переживай. Как закончится, еще раз перенесу, без проблем.
Да.
Не стесняйся.
Не це, ви залиште мій номер телефону, якщо вам потрібно, ми тут в 20 минутах ходьби від вас.
А мій телефон.
Мій залиште, я до вас сьогодні телефонувала.
А я його
Yok yer.
Да.
не запишу, Юлія.
Да.
Arkadaşlar durum böyle. Yani o kadar gururlu bir insan ki ağlıyor. Ama durumu kötü.